Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım ve izleyenlerin adına da niyetlendim arkadaşlar. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin ee, ve bakalım fincanımızın bize ne zaman ne diyor, neler diyor, mesajı neymiş hep birlikte dinleyelim arkadaşlar. Ee, şöyle söylemek istiyorum. Ee, kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olacaksınız. Nasıl ulaşım sağlayabiliriz Buket Hanım diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından ve aşağıda bıraktığım link üzerinden bana ulaşım sağlamanız mümkün. Ee, ben fincanımı kapatırken izleyecek, bu videoyu niyetlenecek herkesin gönlünden geçirdiği güzellikleri gerçekleştirir inşallah. Umudunu niyetlenerek kapatıyor. Bu şekilde açıyor olacağım. Tüm pozitif enerjimi gönderdiğim fincanımı açalım bakalım neler söyleyecek bize. Bugünkü mesajımız neymiş? Aslına bakıldığı zaman işte şimdi bir fincanın geçmişi varsa vardır ve bunu bizler yani söylemeden es, es geçemem. Öyle söyleyebilirim. Şimdi gözünüzü görüyor musunuz? Tam da geçmişe denk geliyor. Birincisi, geçmişten anlatmayın, bahsetmeyin diyen arkadaşlarım için. Bakın, bir geçmiş yaşandı ise acı da olsa o bize tecrübe sağlamıştır ve falınızın bugün böyle çıkıyor olma sebebi geçmiş yaşadığınız tecrübelerdir diye değerlendirmemiz mümkün. Şimdi burada bir kere büyük oranda sıkıntılarınızın hepsini geçmişte bırakmışsınız. Bunu nasıl söylemeyeyim şimdi? Yani bu sizin adınıza hayırlı bir e, durum. Çünkü bugüne bakıldığı zaman, daha doğrusu şöyle. Şimdi bir e, bir Y harfinde bir insanın bir şeyleri savunduğunu, bir e, olay, köklü bir problemle alakalı iki kişinin burada parayı da etkileyen bir durum bu arada. Bu parayla alakalı bir karar verme aşaması yaşandığını, yani birinizin, bir çiftin, bir kişinin başka düşünüp bir kişinin tamamen küçük kaldığı, artık geçmişte kalınan bir durum yaşandığını söylüyor. Çatı altında iki kişinin karşılıklı konuşması var. Bununla ilgili özellikle üçüncü katılacak olan kişi dahil oluyor ya da destek veriyor ama yani bu ailevi gelecek miras davası mıdır, yoksa aman sen oku hukuk bitir ve sana çok güzel para kazandırır diye gördüğüm bir dava durumu mu var? Hukuk demeyeyim ona, resim öğretmeni de olsa olabilirsiniz. Orada misal söyledim hukuk bölümünü. Yani kişi okuyacak ve çok önünü aydınlatacak bir durumu konuşulmuş ve sınavlara mı giriyor bilemiyorum. Çünkü bugününüze baktığım zaman terfi olur, imza olur, sözleşme olur, yeni bir iş olur, dava olur.
Geçmişle alakalı sizi ödüllendirebilecek kadar kudretli bir süreç içerisinde olduğunuzu görüyorum. Yani bu dava gibi gördüğüm ya yeni alınan kararlar. Bakın mesela burada bir insan arkada kalıyor, bir insan karar vermiş, arkasında etrafında destekleyen insanları var. Bakıldığı zaman dava dosya gibi gördüğüm o çizgileri çok net görüyorum. Bu şu anlama gelmekte. Sınav, terfi, belki dava, belki mesleki yani hukuksal bir mesele ya da devlet kamu davası, kamu devlet dairesi vesaire bir imza, gerçek sözleşme, resmi belge, çok köklü bir firmaya gireceksinizdir, imza sözleşmesidir, yeni bir işe giriş, yani hani yeni bir ev alma, imza, tapu vesaire. Yani bunlar önemli bir evrak, önemli bir imza, önemli bir belge arkadaşlar. Bunu şimdi ben kolektif açılım yapıyorum. Lütfen herkes kendi hayatı ile alakalı bağdaştırsın. Öğrenci izliyorsa sınavdır, son sınavındır ama başarılı olacaksındır. Evli çiftler kavga ediyorsunuz. Bu dava boşanma davanızdır. Geçmişte gördüğüm şu kısımda ailevi bir parasal, belki de miras davasıdır. Avukatsınızdır, yeni bir büro açacaksınızdır, yeni bir işe gireceksinizdir, yeni bir sözleşme yaparsınız vesaire, çoğaltıyorum. Lütfen bunu herkes kendi hayatına göre bütünleştirsin. Yani her dava dediğim boşanma davası değil, net. Bu nettir arkadaşlar. Lütfen böyle değerlendirmeyin. Şimdi önümüzdeki Mart ayında gidecek olduğunuz, aldığınız yol sizin adınıza çok hayırlı bir defa. Geçmişteki bütün defterlerin yüzleşildiği, kapanacak olduğu gel gördüğüm çok kısmetli bir gelecek süreç sizin e, ve bu fal benim içimi açtı. Dava ile çözecek, resmi devletle yani resmiyetle çözecek olduğunuz meseleniz artık sizin aşamadığınız bir durumsa bile hakkı hakkını alacak, cezasını çekecek cezalı olan kişi. Ama burada siz e, E harfi dört rakamı bakın. dört rakamını çok net görüyorum. Nisan ayında sizin hayatınızda son artık dediğiniz o düzlük yaşanıyor. Nisan ayı sonrasında ailece kutlamalar yaşıyorsunuz. Bu size söylenilenlerin gerçekleşmediği, verilen sözlerin tutulmadığı ya da yapılacak olan vaatlerin hiçbirinin yapılmadığı o kötü dediğiniz süreci geride bırakıyorsunuz. Ve resmen bir kadının bolluk bereketiyle bir bebek müjdesi olur, bir aile kutlaması olur, güzel bir evlilik olur. Ama bir yardım alıp tamamen yardım verebilecek bir seviyeye ulaştığınızı çok net görüyorum. Etrafınızda kalabalık, sizin adınıza hayırlı bir kutlama yapılıyor. Siz sadece net olun. Lütfen içinize atmayın, sırrınızı tutmayın, karşı tarafa biriktirmeyin. Net olup açık konuşun. Yutma, atma içine. Karşındaki insana söyle, kus ki rahatla dedi aslında burada e, görü.
Zaten hissiyat olarak da siz böyle doğru zamanı hissedip göreceksiniz gibi. Bütün her şey aslında sizin, e, yani şöyle söyleyebilirim. Ustalık sizde. Ustalık sizin elinizde. Siz kendi elinizdeki kazanımla yola çıkıyorsunuz. Birilerinden gelebilecek bir desteğe ihtiyacınız yok. Burada avantaj sizin elinizde olarak görüyorum her şeyden önce. Şimdi e, etrafınızda e, ne diyebileceğim, sanki bir e, madde bağımlısı gibi düşünün. Yalana at, yalan atmak bağımlısı. Yani bir kötü alışkanlık sahibi. Bu alkol, madde, yalan, yani bir insan var karşınızda sizin ve bu insanın da baya baya zarar, tehlikeli. Yani onun kendi hayatında yapabilecek hiçbir şeyiniz yok artık sizin. O kendi hayatında kendi yönünü çizmek zorunda. Siz yardım eli uzatmış olabilirsiniz ama o insan kendini duymamışsa o sizlik bir şey yok. O kişi kendi kararını verecek, bu hayatına dair bir yön çizecek ve ancak kendi gönüllü esaretinden kurtulabilir. Ve ben bu insanı tehlikeli görüyorum. Ve sizin çevrenizde ve siz bu insan için uğraşıyorsunuz. Ama yapacak da bir şeyiniz kalmamış arkadaşlar. Bakın, yalan alışkan, tırnak yemek gibi. Net. Tırnak yer, yalan atar, madde bağımlısıdır, alkol bağımlısı, bir şey bağımlısıdır ama yalan, kötü, tehlike bağımlısı yani bu insan. Net, söylenilenleri asla yapmaz ve sizin çabalarınız yersiz. Kendi adına başlangıçlar yapmak zorunda. Siz bu insanla olan verdiğiniz emeklerin karşılığını görmek istiyorsunuz. Bunun için dengede tutacaksınız. Artık şey diyeceksiniz. Ben onun için hiçbir şey yapamıyorum. O kendisi yapmak zorunda. Sizdeki bu böyle bir olgu gelişiyor. Bunu çok net gördüm. Bu madde bağımlısı gibi gördüğüm kişiyle alakalı. Sonrasında ayrıca kutlamalar var dedim ya. Belki de aslında bütün emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Ya da kişi kendiyle ilgili doğru kararı verecek ve adım atacak. Bu da sizi ayrıca sevindirecektir belki de diye değerlendirilebilir. Şimdi bakalım bana tabağınız neler söylüyor arkadaşlar. Parasal güzel bir başlangıcınız var. Küçük gibi görünen, gittikçe büyüyen, üç hamlede büyüyecek olduğunuz bir iş. Şimdi şöyle bir fabrikaya girdiniz, ortacı girdiniz, paketlemeci oldunuz, makinacı oldunuz, basamak basamak bunu müdür oldunuz, oranın artık amiri memursunuz. Böyle bir basamak atlayacak olduğunuz, üç basamak atlayacak olduğunuzu gördüğüm bir iş tarafınız var. Küçük başlıyor, büyüyor ve daha da büyüyor arkadaşlar. Basamak basamak net. Ama bu size maddi bir kazanç, maddiyatla alakalı bir bolluk, refah sağlayacak. Şimdi aşk tarafınızı görüyor musunuz? Dimdik duran bir insan var. Siz e, bir kere yani bu falın sahibi kişi o kadar dik, kendinden emin ve göğüslüyor ki bu insan da aslında çok net geliyor. Yani hayatınızda biri yok mu? Siz zaten hayatı göğüsleyebilecek güce sahipken bir kendinden emin dimdik duran bir erkek var burada.
Şimdi kadın ailesini çepeçevre sarıp sarmalayabiliyorken erkek ben buradayım deyip dik, emin, kendinden emin. Güzel bir aşk. Net güzel bir aşk aşk arkadaşlar. Hayatında biri yok diyorsanız girecektir. Haziran ayında giriyor diyebilir. Hayatınızda bir iş, ilişki yaşadıysanız, varsa evliyseniz erkeğin omuzlarını dik tuttuğu, göğsünün kabardığı bir durum yaşatacak olduğunu, bu süreci de kadının bütün bolluk bereketiyle, kadının e, hani doğurganlığı, hani bolluk bereketi, orada kadın Ş harfi çok net. Etraftaki olayların hepsi sonlanmış. Erkek kendinden emin, kadın kendinden emin. Bu evlilikle alakalı, bu birliktelikle alakalı dengeler kurulmuş. Kadın gelene bereketini kaçırmıyor. Erkek de kazanıp evine getiriyor. Ya da ikisi de çalışıyorsa da net senin paran benim param yok. Bu evlilikte, bu yuvada bir denklem var. Ve bu denklem sizi mutlu ediyor, tatmin ediyor, güzel bir yuva diyebiliyorum. Aile ile ilgili beklenilen haberiniz var. Balığınız çok net geliyor. Hatta Ağustos, Temmuz, Ağustos, Eylül, evet Eylül'e doğru hatta bir bilinmezlik sonrasında gelecek olarak görüyorum. Hanenizle ilgili kuş kanadı açılmış, çırpılıyor. Umutlu, ümidiniz çok. Umudunuz o yönde. Kazanacaksınız, evet. Hane ile ilgili kazanacaksınız ya da beklediğiniz haber gelecek. Geçmişteki gibi bir şeyler olmayacak aslında. Kısmetli bir fal, geçmişi geçmişte bırakacaksınız. Gayet bereketli bir döneme giriyorsunuz. İlişkinizle ilgili güzellikler var. Bayağı geçmişteki kalp kırıkları şöyle bir yana dursun. Resmen kadın kadınlığını, erkek erkekliğini dengeli bir şekilde yaptığı bolluk, bereket ve refah seviyesi yüksek bir ilişki içerisinde olduğunuzu söylüyorum. Bu şekilde de görüyorum. Yoksa girer, varsa problemler aşılır. Artık bu denge kurulur. Hanenizle ilgili kaygılanacak bir durum ortadan kalkıyor. Beklenen, beklendiği zaman gelmeyecek belki ama şöyle bir Eylül ayı gibi gelebilecek olduğunu ve mutlu olduğunuzu görüyorum. Bununla alakalı işinizde üç kademede gelecek bir bolluk sizin olacak diyebiliyorum. Kısmetlisiniz ve inşallah da bu güzel söylediğim şeyler gerçekleşsin. Çok bolluk bereket içeren bir faldı arkadaşlar. Falımı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonuna geldim. Desteklemek için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Aşağıda bıraktığım telefon linki üzerinden de bana artık ulaşım sağlanabiliyor. Ben sabah on, akşam saat yedi gün içerisindeki video yayını alıyorum mutlaka. Ve büyük boy fincan kullanıyorum mutlaka. Sizlerden gelen önerilere ve eleştirilere mutlaka açığım. Yorumlar kısmı biliyorsunuz ki açık ki sizlerin taleplerini görebileyim ya da yorumlarınızı görebileyim diye. Şimdi ben yorumlarınızı yapabilirsiniz diyorum ama kimseye hadsizlik izni vermiyorum. E biz burada gayet günlük üzeri insanlar tarafından pozitif enerjiler alıp verdiğimiz bir mecra olduğunu düşünüyorum ki öyle de yorumlar alıyorum. Gün geçtikçe de büyüyoruz. Lütfen kendi içindeki küf olan insanların burada ama yorum yazan ama benim hani enerji dolu olduğum bir noktaya bu şekilde küf Kan kusan, böyle küf kokan ağızlardan çıkacak. Yani kötü yorumları çok dikkate almak istemiyorum. Bu arada tabii ki de Rabbimden başkası asla geleceği bilemez. Biz bu bilinçli olan insanlarız. Ben böyle fal bakıyorum. Sizler de böyle fal dinliyorsunuz. Bunu da biliyoruz. Böylesi gelen yorumlara da saygı duyuyorum tabii ki de. Ee, bunun dışında e, beddua etmeyin. Bedduanın negatif enerjisi var. Dönüp dolaşır, sana gelir, sevdiğine gelir, canın acır, aman diyeyim. Yani en güzeli kalbinin ekmeğini versin Rabbim sana. Siz kendi, e, o kişiyle olan e, mahkemenizi sonlandırın. Siz hesabınızı evrene gönderin, Rabbime gönderin. E, gün gelir, devran döner. Yani ben buna hep inandım. Ve böyle de yaptım arkadaşlar. Sizlere de tek e, beni izleyecek olan, izleyen arkadaşlarıma yani şey diyorum. Allah gönlünüzün ekmeğini versin. Gerçekten bunu söylüyorum. Yüreğinize biriktirdiğiniz o güzelliklerinizin karşılığını aldığınız bir ömrünüz olsun ki yarınlardan umudunuz asla asla gardınızı düşürmeyin, umudunuzu kesmeyin. Dün sınavımız vardı, bugün sınavımız var, yarın da olacak. Sınavlarımız bitmedi, bitmeyecek. Hep sınanacağız. Her yaş için bu böyle. Her yaş için bu böyle. İyi niyetimizin kurbanı olduğumuz zamanlarımız var. İlahi adaleti teslim etmek en doğrusu, bedduadan uzak durun. Kalbinin ekmeğini versin Rabbim deyin. Siz meselelerinizi orada kapatın arkadaşlar. Sonrasında oturup arkanıza yaslanın, izleyin. Ee, şu süreç itibariyle zor günler geçiriyoruz. İnsanların artık psikolojileri bozulmuş, ben anladım. Gerçekten cümleler küf, küflü küflü. Yani insanların öfkeleri artık e, sağa sola saldırmaya başlamaları hiç doğru değil. Allah herkese şifa versin. Öncelikle şu süreç bir an önce bitsin. Sağlığımız yerindeyse su yolunu bulacak. Ama bu esnada hem bedenen hem de psikolojik sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Gidişat bayağı tehlikelenmeye başlamış gibi hissediyorum ben. O yüzden de inşallah bir an önce normale döneriz. O özgür olduğumuz, keyifsiz sandığımız, o boş gibi gördüğümüz günlere hasretiz resmen. Lütfen bir an evvel yaşayalım. O güzel günler gelsin. Bu sefer söz veriyoruz adeta. Çok güzel yaşayacağız o günlerin keyfini. Çıkartacağız, kıymetini bileceğiz diyorum kendi adıma, bu böyle. Arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Su yolunu bulacak, buna her zaman inanın. Sağlığımız yerinde olsun yeter ki. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.